Geldi. Donların üstüne yatıp delli. Bak bak videolarda hepsine dislike atılı verdim. Benim şansıma küsmedi çünkü tam bir ezik geldi. Arkaya. Naribamdan.
Ezik Laz yine geldi yanıma, E Y B C git yanımda.
Geldi işte gönlün geldi.
Yanıma.
Ezik baba geldi. Düşmanlarına bas. Geldi yine gönlün olka. Bana bir hücre. Ezik Laz bunaz geldi işte bunaz. Laz bun az. Ezik Laz geldi. Düşmanlara bas. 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 Ezik Laz'a bas. Bas. Gönlüme yok. Ezik.
Yok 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 yok.
Ezik Laz. Görüşürüz. Ezik Laz.